Haberler neyse de şu kira işini konuşalım bir artık. Aynen abi şurada ay başından ne kaldı ya? Gençler faturalara geçen ay ben yüklendim. Bu ay benden fazla bir şey beklemeyin. Aynen. Ha. Beyler bende 300 lira var. 200 ben de bende var. Faturaların yarısını da Aykut öder. Gençler hala eksiz ya. Yani. Bu ay niye böyle oldu anlamadım. Ben de bir memleketi yoklayayım ya. Belki babamdan birkaç bir şey koparabilirim. Ya olur mu öyle şey? Zaten geçen ay sen idare ettin. Bizim çocuklardan borç falan mı istesek ne yapsak? Ya istesek ne olacak? Bir dahaki aya gene aynı muhabbet. Beyler, iddia kuponu falan mı yapsak ya? Saçmalama oğlum. Elimizdeki üç kuruşları riske mi atalım? Ya oradan gelecekse hiç gelmesin. Allah Allah. Kimi acaba? Ee ne yapacağız o zaman? Kaç aydır geçiriyoruz zaten kirayı. Ne diyeceğiz ev sahibine? Ha bilmiyorum ya. Düşünürüz bir şeyler. Yok ya ben borç işini yapalım derim. Bir dahaki ya kısarız falan bir şeyler yaparız. Ne bileyim bir şey falan gireriz. Ya aslında hiç kiraya falan zam gelmeyecekti. Şimdi böyle dertlerle uğraşmayacaktık. Ya oldu artık ya. Yapacak bir şey yok. Alo? Buyurun memur bey. Evet. Evet. Selamün aleyküm Aleyküm selam Abi ben bir cüzdan buldum ama hmm. Sokağın sonunda bir karakol var istiyorsanız oraya gidelim tutanak tutalım Tabi Evet Tamamdır. Biz kaydınızı aldık, tutanağı tuttuk. Biz sizi bilgilendireceğiz. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Ne oldu, memur bey falan dedin? Hep önemli bir şey değil ya. Geçenlerde bir cüzdan bulmuştum. Karakola çağırıyorlar beni. Benim gitmem lazım. Tamam. Bir gideyim geleyim bakalım ne diyorlarmış. Tamam, görüşürüz. Herhalde çıkarız evden. <laughs> Öyle gibi duruyor ya. Ne yapacağız abi ya? Bittik biz. Memur bey beni çağırmışsınız. Evet, cüzdanın sahibi sizi görmek istedi. Teşekkürler. Aslında memur arkadaş çağırmayacakları konusunda ısrar ettiler de ben çağırttım sizi, cüzdanımı sizi bulmuşsunuz. İçinde çok önemli bir raporum vardı. Benim için mühimdi. Bulamasaydım günüm zehir olacaktı aslında. Ya yani insanlık vazifesek benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Olsun herkes böyle davranmayabilirdi aslında. Eğer yanlış anlamazsanız size bir miktar para vermek isterim. Ya gerçekten gerek yok. Hani Aa, ben lütfen. insanlık vazifemi yaptım. Lütfen herkes böyle davranmayabilirdi lütfen. Yani... aranan para bulunmuştur.